Hak İş Konfederasyonu'nun kırk dokuzuncu kuruluş yıl dönümü vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ekonomik büyüme, bugünkü nesil içinde adalet, bugünkü nesille gelecek nesiller arasında adalet kavramlarını içeren bütüncül, kapsayıcı bir kalkınmadan yanayız. Bunun altını bir kez daha burada çizmek isterim. Bu çerçevede daha adil ve eşitlikçi bir çalışma hayatını hakim kılmak için sendikalar ile her zaman istişare halindeyiz. İstişare bizim yine temel bir değerimiz. Daha modern ifadesiyle ortak akıl. Hiç kimsenin aklı tek başına yeterli değil. Ama akıllar bir araya geldiğinde, ortak akılla meseleler ele alındığında, istişare edildiğinde hataların en aza düştüğünü, daha isabetli politikaların oluştuğunu ve daha güçlü bir sahiplenmeyle politikaların hayata geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla biz de bütün planlarımızda, programlarımızda değişik kesimlerle istişare ettiğimiz gibi sendikalarımızla da sürekli istişare halindeyiz. Mahmut Bey'le herhalde sayısını hatırlamıyorum. Defalarca görüşmelerimiz oldu. Diğer sendika başkanlarımızla da elbette. Orta vadeli programı hazırlarken, güncellerken, diğer bir takım temel dokümanlarımızı şekillendirirken ortaya koydukları fikirlerden de azami ölçüde faydalanmaya gayret ettik. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin yirmi beş yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu görüşmelerinin açılışını yaptıktan hemen sonra Hak İş ailesinin yanında oluşumuz bunun bir göstergesidir. Bütçemizi kalıcı refah artışı ve adil bölüşümü hedefleyen insan ve hizmet odaklı bir anlayışla hazırladık. Geçen yıl tarihimizin en ağır deprem felaketini yaşadık. iki bin yirmi üç bütçesinde dokuz yüz altmış milyar lira, bu yılki bütçede bir trilyon yirmi sekiz milyar lira deprem ve bağlantılı harcamalar için ödenek ayırdık. Geçen yılın dokuz yüz altmış milyarını bugüne güncellerseniz iki yılda, sadece bu iki yılda depremin hasarlarını gidermek üzere ayırdığımız kaynak iki bin yirmi dört yılı fiyatlarıyla iki nokta altı trilyon liraya ulaşmış durumda. Bu iki yıl büyük bir yük hakikaten, en gelişmiş dediğimiz ekonomiler için bile oldukça büyük bir yük. Aşağı yukarı yetmiş milyar dolarlık bir harcamaya tekabül ediyor bu. Gelecek yıldan itibaren bunun yükünü Düşürüyoruz. Yine belli bir yük önümüzdeki yıllarda da devam edecek ama bu iki yıl kadar olmayacak. Daha düşük bir yükle depremin bu yaralarını hep birlikte saracağız. Çalışma hayatını ilgilendiren konularda temel ilkemiz çalışanı da işvereni de mağdur etmeden daima uzlaşı zemininde buluşmak olmuştur. Devlet, çalışan ve işveren. Bu üçlü mekanizma çok çok kıymetli. Hepsine de ihtiyaç var. Çalışma Bakanımız az önce çok güzel bunu ifade ettiler. Bizim kısa vadede bazı tartışmalarımız olabilir ama orta ve uzun vadede ortak menfaatlerimiz olduğunu ifade etmek isterim. Yeter ki bu diyalog zemini, bu müzakere zemini devam etsin. Bu doğrultuda daha adil bir gelir dağılımı ve daha yüksek yaşam kalitesinin sağlanması için çalışanların ücretlerinde son yıllarda önemli iyileştirmeler yaptık. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sendikal örgütlenmenin kolaylaştırılmasından iş güvenliği düzenlemelerine, kayıt dışı istihdamın azaltılmasından kadınların çalışma hayatına katılımının teşvik edilmesine kadar işçilerin yıllardır çözülmeyen sorunlarını çözüme kavuşturduk. Kalan sorunlarla ilgili de elbette çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Asgari ücret artışı ve salgın döneminde istihdamın korunması gibi atılan adımlar her zaman işçimizin yanında olduğumuzu ortaya koymuştur. Sosyal paydaşların eşit olarak temsil edildiği Asgari Ücret Komisyonu'nun kararları doğrultusunda belirlenen ücret tutarlarıyla çalışanlarımızın enflasyondan etkilenmemesi yönünde önemli adımlar attık. Bu yılda yine aynı mekanizmamız çalışacak. Yıl sonunda çalışan kesim, işveren kesim ve devlet hep birlikte bu konuları konuşacağız. Yalnız şu noktanın altını ben çizmek istiyorum. Asgari ücret dediğimiz ücret ortalama ücret değildir. Verilmesi önerilen ücret de değildir. Adı üzerinde bundan aşağı olmaz dediğimiz ücrettir. Bundan yukarı verenler de tabii ki doğru bir şey yapmış olurlar. Bundan büyük memnuniyet duyarız. Bunun altını çizmek isterim. Asgari ücret önerilen ücret değildir. Bundan daha aşağısı olmaz denen bir referans değerdir. Bunun üzerinden de devlet biliyorsunuz yine primler e, alıyor, primler sağlıyor. Bu yönüyle asgari ücretin değerlendirilmesi önemli diye düşünüyorum. İstihdam artışı altı yüz elli dört bin kişi oldu. Bir yıllık süreçte bakarsanız, geçen yılın bu dönemiyle bugünü kıyaslarsanız bir milyon yüz binin üzerinde ekonomimiz yeni istihdam üretti.
Son olarak işsizlik oranımız sekiz buçuk gibi bir düzeyde gerçekleşti. İstatistiklerin yeni yöntemlerle hesaplanmaya başlandığı iki bin beş yılından bugüne baktığınızda on üç buçuk milyon kişiye istihdam üretmiş ekonomimiz. Bu gerçekten önemli bir rakam. Türkiye istihdam üreterek büyüyor. İstihdam dostu bir büyüme stratejisi izliyor. Bunun en açık göstergesi de istihdamda ortaya konan bu rakamlar. İş gücü arzını piyasanın ihtiyaçlarıyla uyumlu hale getirmek istiyoruz. Eğitim sistemimizin veya kısa dönemli kurslarımızın içeriğiyle iş gücü piyasamızın ihtiyaçları arasında daha fazla örtüşme sağlamamız lazım. Ki eğitim almış olanlar daha fazla istihdam imkanına kavuşmuş olsunlar, ekonomimizin de ihtiyaçları giderilmiş olsun. HAK-İŞ'in bu konuda desteğinin son derece önemli olduğunu ve yine sizlerle beraber başaracağımızın altını çizmek isterim. Vergide etkinliği sağlamak, bu yönde geçtiğimiz dönem önemli adımlar attık. Asgari kurumlar vergisi, yabancı şirketlere yine yüzde on beş asgari kurumlar vergisi, genel oranı kurumlar vergisinde yüzde yirmi beşe yükselttik. Bankacılık ve finans kesimi için yüzde otuza çıkardık. Diğer birçok aldığımız kararlarla vergi adaleti ve vergi etkinliği konusunda adımlar atıyoruz, atmaya da devam ediyoruz. Yine vergi gelirlerinde sağlanan iyileşmeyi vatandaşlarımızın refahı ve ülkemizin istikrarı için verimli alanlara yönlendireceğiz. Bütçemizi az önce bahsettim, hazırladık. Bütçemizde temel vurgumuz şu: deprem harcamaları azaldıkça bir mali alanımız oluşacak. Buna mali alan diyorlar teknik olarak. Mali imkanlar oluşacak. Bu mali imkanları da iki amaç, temel amaç için kullanmayı planlıyoruz. Birincisi ekonomimizi büyütmek, reel sektörümüzü, üretimimizi desteklemek, kalıcı bir şekilde yapısal dönüşümle sanayimizin teknolojik gücünü, katma değerimizi yükseltmek. Birinci hedefimiz bu. İkincisi de sosyal refahı kalıcı bir şekilde arttırıcı tedbirler almak. Bu yönde oluş, e, bütçemizin imkanlarını değerlendirmek. Bundan da hiç kimsenin bir şüphesi, endişesi olmasın. Gazze'de yaşanan insanlık dışı manzaralara gösterdiğiniz tepkiye de yürekten teşekkür ediyorum. Gazze'de bir etnik kimlikten, bir dini kimlikten öte insanlık katlediliyor. Bütün insanlığın aslında vicdan sahibi, ahlak sahibi, en küçük bir hukuki kaygısı olan herkesin tepki göstermesi gereken E, karşı durması gereken bir zulüm e, söz konusu. Bir soykırım davası var malum. Uluslararası Adalet Divanı'nda soykırımla yargılanan bir hükümet var, İsrail hükümeti var. İnşallah en kısa sürede orada da ateşkes sağlanır. Orada yaşanan bu insanlık dışı manzaralar sona erer. İnsanların ihtiyaç duyduğu temel destekler, insani yardımlar ulaşır ve inşallah siyasi bir çözümle kalıcı bir huzura bölgemiz kavuşur. Bunu temenni ediyoruz.